Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Oğuzhan'cığım, Ağustos 2020 terazi.
Şimdi ilginç bir dönem terazi için. Venüs ileri harekette yengeç, Merkür ileri harekette yengeç, kuvvetli bir dolunay, Kova burcundaki teraziye dost, ileri gezegenler hep. Yani terazi burcunun son 4 aydan beri terazi ve yükselen terazinin yaşadığı sıkıntıların sona ereceği 3 Ağustos'tan sonra sağlık sorunlarının biraz da sağlık ve parayla ilgili sıkıntıların 3 Ağustos itibariyle azalmaya hızla başlayacağı ve kendilerine daha güvende, daha rahat, daha huzurlu hissedecekleri bir döngü var. Bu dönem sağlık ve işle ilgili bazı problemlerin bitmesi seyahat ve yolculuklar için önemli. Yani tam da 18-19 Ağustos'taki kuvvetli yeni ay ile beraber Mars'ın da Koç'taki etkisiyle beraber seyahatler, yolculuklar, geziler, iş arkadaşlıkları ile beraber yapılacak güzel seyahatler, huzur bulabilecekleri bir döneme giriyorlar. Yani aslında bir kısım terazi burçları için huzurlu bir ay diyebiliriz. Ama tabii ki 7. evlerindeki Mars, ne diyebilirim, eş ve ilişkileriyle ilgili, evlilikle ilgili zaman zaman yüksek motivasyonlu olaylara sebebiyet verir. Ama bu Mars aslında bazı noktalarda zararlı Merkür'den, Venüs'ten aldığı açılarla ama Dolunay'da ve yeni aydan olumlu destekler aldığı için zaman zaman iş ortaklarıyla, eşleriyle, yakın dostlarıyla sözlü münakaşalara girebilirler. Ve bu münakaşalar biraz gerginlik yaratabilir. Bak huzur var demiştim ama bazı teraziler için geçerli bu. Yani her terazi için geçerli değil. Ama burada da doğum haritası önemli. Yani biz şimdi burada aslında bir iş yapıyoruz ama genel konuşuyoruz.
Genel konuşuyoruz.
Yani burç yorumu yapıyoruz ama aslında burç yorumu değil astroloji, harita yorumu. Ondan dolayı bir kısmınız çok huzurlu olacaksınız. Bir kısmınız da zaman zaman münakaşalar, gerginlikler içinde gene de huzuru bulacaksınız. Yani bu münakaşalar bitime, yıkıma, boşanmaya, gerginliğe sebebiyet vermez. Bir sorunun çözümüne, fikir ayrılıkların ortak uzlaşılarına bunları temsil eder.
Güzel.
Teraziler bile kararsızdırlar. Mars'ın oradaki etkileriyle beraber daha kararlı bir pozisyona girecekler. Daha kararlı ve daha aklı başında kararlar verebilecekleri noktalara girecekler. 18-21 Ağustos arası önemli. Tabi burada terazi ve yükselen teraziler, seyahatler, yolculuklar, ne diyebilirim? Uzaklara göç, uzaklara gitmek, Hatta hayatlarına ileride geçirmek istedikleri bölgelere doğru küçük küçük seyahatler gibi konuları gündeme getirecekler. Ama oradan sonra bu döngüler kendi adlarına daha olumlu ve keyifli olacak. Yani mesela atıyorum Ayvalık'a gidersin, orada bir ev görürsün. Bunun işte güneş ve ay tutulması 2-2,5 yıl sonra gider orada ev alırsın gibi gibi etkilere sebebiyet verecek. Önemli tutulu, önemli dolunaylar çünkü bunlar yani şimdi Ay Kova burcunda 10 derecede önemli bir yıldıza beraber. Ondan dolayı çevrelerindeki insanlardan alacakları fikirler, yardımlar, değerler onlar için çok önemli. Çevrenizi dinleyin, münakaşaya az girin, huzurlu geçirin, bol seyahat edin, sağlık iyileşiyor. Sevgiler.